Evet hacker, sana büyük bir para vaat ediyoruz. Sadece senden isteğimiz zenginler olarak fakirin bütün parasını yok etmen. Hatta polis sitesini hackleyip polisleri fakirin evine yönlendirmeni istiyoruz. Ve fakirin bütün paralarının çalıntı olduğunu polis kayıtlarına geçmeni istiyoruz.
Bunun büyük bir bedeli olacak.
O bedeli
Ödeyebilecek misiniz bakalım?
Hem de nasıl? Bütün zenginler olarak fakirin fakir kalması durumunda bütün servetimizi dökmeye hazırız. Şimdi hemen çocuklar durun durun.
Ne yaptın, ne yaptın?
Umarım yapabilmişsindir.
Yaptım tabii ki de Samancı, sakin olun. Getirdiniz parayı. Hmm, tamam hemen hemen.
Ne yaptın? Götürecek misin bunların hepsini?
Evet, götürmek zorundayım. Ee, hacker bunları istiyor. Evet şöyle. Evet, paranı getirdik. Burada bilgisayarda da burada. İstersen hack'e başla.
Evet.
Hack sistemine
Başlayacağım. Öncelikle ekleyip polisleri fakirin evine yönlendireceğim.
polis sitesine yönlendireceğim.
Fakirin elmaslarının, zümrütlerinin, rubilerinin, altınlarının birer çalıntı olduğunu polislere büyük bir yerden emir gelmiş gibi Ondan sonra bu gece
Ruby maden göndereceğim. Bu gece mi yollayayım?
Ee, tabii ki de gece gece yollayalım. <laughs> Fakir birazcık uykusunu bölsün. Ee, parasının gittiğini görünce uyuyabilecek mi bakalım. <laughs> Neyse hadi bakalım. Ee, dediğimiz gibi yap istediğini. En kötüsünü yap.
O zaman hackler Bilgisayarları ver bakalım bana.
Başlasın.
Hadi bakalım, ben de aşağıda partideyim. Şöyle. Evet çocuklar, ne istersiniz? Şöyle hemen.
Paramı vermiş. Of, çok güzel. Şimdi bu çöp bilgisayarları
At bakalım.
Şimdi
Gerçek bilgisayar
burada. Şuraya da
modemi koyalım.
Evet. Sandalyemi de
buraya yerleştirelim.
Şimdi hack
başlasın.
Şöyle hemen
başlayalım.
Aha işte
polislerin sistemine
girebildim. Şimdi telsizlerine ulaşıyorum. Ulaştım. Şimdi
Oh. Oh, ne oluyor be? Ne oluyor be? Ne oluyor? Oh, ne, ne oluyor be? Telsiz çalışıyor, bir dakika. Ne oluyor? Buyurun, buyurun, dinliyorum. Telsiz dinlemede. Evet, dinleniyor.
Başkomiseriniz konuşuyor. Başkomiseriniz konuşuyor. Beni duyabiliyor musunuz?
Evet evet duyuyoruz efendim.
Yakınlarda yeni bir villada oturan büyük bir hırsız var. O hırsızı yakalamanızı istiyorum. Evinde çalınmış elmaslar, zümrütler ve altınlar, en değerli maden olan rubiler bulunmakta. Onları derhal polislerle gidin ve alın. Çabuk, kaçmadan. Büyük bir kaçakçı. Onu hapse atmanıza gerek yok.
Neden hapse atmayalım efendim? Ah, pardon pardon pardon. Emirleri sorgulamamam gerektiğini unutmuşum. Eh, hemen hemen gidiyorum kız polisi uyandırmaya efendim. Hemen onları yolluyorum. Ekipleri derhal oraya yolluyorum. Of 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 of. Çekilin çekilin çekilin. Of.
Fakir, fakir kalk.
Oh, ne oluyor be? Ne oluyor be? Ah, ah, ne oluyor be?
Fakir, fakir bey, e, çabuk çabuk bütün elmaslarınızı, zümrütlerinizi verin. Çaldığınız bütün elmasları vermek zorundasınız. Polis emriyle alıyoruz bunları.
Ne? Neden? Neden?
Bunların hepsi çalıntıymış. Bir bankadan çalıntı olduğu bilgisayarımıza düştü. Değil mi arkadaşlar?
Evet, evet büyük yerlerden de emirler geldi. O yüzden buradaki bütün elmaslarını bize göster. Onları polis karakoluna götürmemiz gerekiyor. Ondan sonra da sahiplerine.
Ne? Nasıl yani? Ben şimdi bunların hepsini size vereceğim.
E, mecburen vereceksiniz, yoksa vermediğiniz için, bize zorluk çıkardığınız için sizi de hapse atmak zorunda kalırız.
<laughs> Tamam tamam tamam. Ben bu evimde kalırım.
E, bu evde sizin değil artık, çünkü bu evde başka birinin üstünde gözüküyor. Bilgisayarda öyle gözüküyor.
Ne? Nasıl ya? Nasıl ya? Bilgisayarda ne gözüküyorsa yalandır onlar. Bunların hepsi benim.
Polis karakolunun bilgisayarına yalan mı söylüyorsunuz? İsterseniz sizi hapse atalım.
Yok yok tamam tamam.
Bize zorluk çıkarmayın, burada mı? Başka var mı?
Bir de merdivenin altında vardı böyle sandıklar.
Ha, tamamdır. O zaman arkadaşlar ilgilenin bakalım. Sizi de dışarı alalım. Bize zorluk çıkarmadığınız için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Of ne iyi günü be. Allah'ım ne iyi günü. Çok kötü gün geçiriyorum. Bu nasıl bir şey? Of of. Bir de şurada arkadaşlar bakın burada da elmaslar ve zümrütler bulunmakta. Buradakileri de alın.
Peki Fakir Bey.
Of of of. Nasıl, nasıl bir güne uyandık. Of eski evime gitmek zorundayım. Allah'ım ya. Of of. Bir dakika ya. Enes uyandırmam lazım.
Ana! Başkasının üstünde gözüküyor. Nasıl olabilir bu ya?
Vallahi bilmiyorum ya. Of of ya. Of of. Ne yapacağız şimdi?
Kardeşim e, sen git birazcık, hatta sen bugün benim evimde dinlen. Ben birazcık araştırma yapayım.
Tamam tamam hadi. Of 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 ya.
Kardeşim uyan hadi.
Ay, ne oldu Enes'ciğim ya? Of, dün akşam çok kötü bir rüya gördüm biliyor musun? Bütün elmaslarımı alıyorlardı polisler.
Bu zaten gerçek.
Ne? Gerçek mi?
Evet, artık evine de giriş yapılmıyor. Bak mühürlemişler kapını.
Ne? Giremiyor muyum şimdi?
Evet, gördüğün rüya değil gerçek.
Peki neden çalındı? Onlar bizim normal paramızdı.
Kardeşim, duyduğuma göre bu zengin köylüler ve zengin bir tane hacker tutmuş. Ve bu hackerla birlikte polislerin bilgisayarlarına sızmışlar ve senin elmaslarının, zümrütlerinin, rubilerinin, altınlarının başka birisi olduğunu inandırmışlar polislere. Ve şu an bu evin de başka birinde gözükmesinin tek nedeni hackerlar.
Bir dakika, bir dakika. O zaman bu zenginler ve zenginden intikam almam lazım. Bu zengin köylülerden de çok bıktıydım zaten. Ne yapabiliriz dostum?
Kardeşim bizim eski usul, kandıralım bunları ama fena bir şekilde kandıralım. İntikamımızı alalım. Verdiğimiz paranın kat kat üstünü alalım.
Nasıl alacağız peki? Nasıl alacağız?
Dostum, bir tane dilek heykeli yapacağız ve bir tane e, zengin köylünün kılığına girip diğer zengin köylüleri kandıracağız. Zaten biliyorsun bu zengin köylüler birbirleriyle yarış halindeler. En iyisi ben olacağım diye uğraşıp dururlar. Biz de gideceğiz, bir tane zengin köylü kılığına gireceğiz ve onların yanında konuşacağız. Bir tane dilek heykeli var, orada ne istersek oluyor. En çok parayı atanın en çok dileği oluyor diye söyleyeceğiz.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Evet, şimdi hadi bakalım yaşlı ormana gidelim. Cadıdan dönüşüm iksiri alalım.
Hadi gidelim, yürü yürü. Bunları çok fena halde kandırmamız gerekiyor. Çok fena sinirlendim onlara.
Tabii ki de dönüşüm iksiri var. Kime dönüşmek istiyorsunuz?
Ee, iki tane zengin köylü kılığına girmek istiyoruz.
Ne yapacaksınız zengin köylü kılığına girip? Hmm, yine kandırma işleri mi?
Evet evet.
O zaman payımı alırım. Yüzde yirmi beşi benim.
Tamam tamam, merak etme, sana paranı her zaman veriyoruz zaten.
Alın bakalım o zaman. Al sen de.
Dur ben de alayım hemen şöyle. Enes aldın mı?
Aldım kardeşim. İlk sen dönüş.
Tam o zaman ilk ben dönüşüyorum şöyle. İçeyim. Oo, oldu mu?
Aha, benziyor, baya benziyor hem de.
Aynısı tıpkısı baksanıza.
Nasıl ya? Oo! <laughs> Ay ona benziyorum. Vay be. Tamam tamam. Enes hadi bakalım sıra sende, iç bakalım.
İşim kardeş şöyle.
Ne oldu sana böyle? <laughs> Ne oldu böyle?
<coughs> Ya Habibi, ne oluyor be? <coughs> Kardeşim ne oluyor bana? Aa,
Şöyle girelim içeriye, gel bakalım.
İçeride biri var mı? Var var.
Ee, merhaba.
Merhaba yeni. Oo, sen bana çok benziyormuşsun.
E, evet evet sana benziyorum ama daha zenginim ben. Hepinizden daha zenginim.
Niyeymiş o?
Hakikaten sen daha nasıl zengin olabiliyorsun ki?
Çünkü biz bakın şuradaki zengin köylü olan Arap'la birlikte zenginliğimize zenginlik katacak bir tane gizemli bir şey bulduk.
Ne buldunuz bakalım? Ne mi bulduk? <laughs> Çok güzel şey bulduk değil mi kardeşim?
Ne buldunuz ne buldunuz? Bizden zengin olamazsınız.
Hakikaten sen bizden nasıl zengin olabiliyorsun? Tamam, dış görünüşün zengin.
Ee, nasıl zengin oluyorum? Tabii ki de zenginlerin dilek dileyebileceği bir dilek heykeli var.
Ne? Neredeymiş o?
Bu dilek heykeli size hayal edemeyeceğiniz kadar zenginlik veriyor. Ne kadar çok paranız varsa o dilek heykelini de veriyorsunuz ve o dilek heykeli size on katını veriyor. Değil mi? Değil mi ya Habibi?
Evet evet öyle ya öyle.
Bir dakika, durur musunuz? Durur musunuz?
Buyurun, ne oldu?
Bu dilek heykeli nerede ya?
E, bu dilek heykeli nerede mi? E, şu o karanlık ormanın ilerisinde bir tapınak var ya. Orada.
Tamam, teşekkür ederiz.
Önemli değil. Hadi gidelim, yürü yürü yürü. Enes, Enes, Enes. Tuttuk, yemlerimizi tuttular. Şimdi gidecekler bakalım.
Bize fakir dedi.
Evet, bize fakir dedi.
Bize fakir diyemez. Yürüyün arkadaşlar. Gidelim biz de dilek dileyelim. Ne kadar paranız varsa alın. On katını geri veriyormuş bu dilek heykeli. Çok iyi, çok iyi. Zengine de haber edelim mi?
Evet evet, zengine de haber edin. O da parasını getirsin. Of, çok zengin olacağız.
Demek burası ha?
Evet burası.
Aynen. Ama iyi ki dediğim gibi çok fazla para getirmediniz değil mi? Belki bu bir kandırmacı olabilir. Tamamdır, yeterli bu kadar. Yine fazla mı olsun? Şimdi hadi bakalım hep beraber dileklerimizi dileyelim ve bu paralarımızın on katını geri alalım buradan. Hadi bakalım yürüyün. Şöyle hemen ilk ben atıyorum. Ve bütün paraları attık, şimdi ne olacak? Vallahi bilmiyorum. Size onu söyleyen başka söylemedi mi ne yapacağımızı?
Vallahi hiçbir şey demedi.
Ne? O zaman kandırıldık. Buradaki dilek heykeli bir işe yaramıyor. Of of, nereye gitti? Buradaki dilek heykelimizdeki paralar da yok oldu. Aa, yine kandırıldık. Ama neyse ki e, çok fazla zararla kandırılmadık. Yine çok fazla kandırıldık. Of of, zengin köylüler birazcık zeki olun ya. Size nasıl inandım bilmiyorum ama of of, yarın burayı yıktıracağız, anlaşıldı mı?
Yıktıramayız.
Burası başka birine ait. Eğer yıktırırsak bütün paramızdan oluruz.
Of of, o zaman dilek heykeli bütün paramızı aldı. Ah ah, yürüyün ya, gidelim yürüyün.
Hadi kardeşim yürü yürü. Bizim e, bu dilek heykelini kaldırmasını almışlar, bakalım yürü.
Aynen kardeşim, inanmışlardır bence. Çünkü geliyorlardı buradan.
Vallahi ama yürü o zaman. Koş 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 bakalım bizim düzeneğimize. Oo çok güzel yalnız ha. Şunu kıralım. Hop. Hemen bunu kaldıralım. Şuraya koyalım. Bakayım. Oo, iyi. Güzel güzel. Dostum. Vallahi ama çok fazla koymamışlar.
Allah Allah, niye ki?
Ama yine de güzel güzel. Oh be, tamam tamam. Şimdi aa eski evime